Selamlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz sarı ve siyah tonlarından oluşan yazmama iki sırada giden sıralı bir model göstereceğim. Modelimiz Instagram üzerinden geldi. Derya Hanım gönderdi. Yapmamı rica etti. Şimdi hemen sizlerle bu modeli yapalım. Alt sırasını buradaki dört yüz on üç numara ipimle yapacağım. Üst sırasını da buradaki siyah ipimle yapacağım. Altın Başak iplerimin markası arkadaşlar. Hemen hızlıca modelimizin yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben modelime başlamıştım. Şöyle göstereyim. Şimdi sizlerle bu modelimizi yapalım. Ee, şu şekilde ben buradan itibaren başlıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane üç tığlama mesafesi kadar bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. üç tığlamadan biraz küçük oldu. Şu şekilde örümceğimi yaptım. Bir kez baş aldım. üç tığlama atlıyorum. dördüncü tığlamanın altından giriyorum. iki, iki alarak çıktım bu şekilde. Bir kez baş aldım. Yine aynı tığlamanın altından giriyorum. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı tığlamanın altından girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yandaki tığlamaya giriyorum. üç trabzan da buraya yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde üç tane de buraya trabzan yaptım. Bu ara trabzanımız oluyor. Buraya model e, işlemeyeceğiz. Çünkü çok sık olur yoksa şuradaki gibi ara trabzan yapıyorum. Burada tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Yine örümceğimi üç tığlama mesafesi kadar yapıyorum. Çok gergin dursun istemiyorum çünkü modelimin. Bana gelen modelde biraz gergindi örümcekler. Biraz daha ipi uzun bırakırsanız örümceğiniz çok gergin durmaz. Bir kez baş aldım. üç kutucuk atlıyorum. dördüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki alarak çıktım. Aynı şekilde üç tane trabzan buradaki tığlamanın altına yapıyorum. üç tane trabzanımı da yanındaki tığlamadan girerek yapıyorum. Bir kez baş aldım. Battım tığlamamın altından. iki, iki alarak çıktım şu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığımız ilk trabzanın tam tepesine batıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin ön tarafını tekrar çeviriyorum. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım sekiz zincirlik yuvaya girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki alarak girdim. üç. Bunu beşe tamamlıyoruz arkadaşlar. dört, beş, pardon altıya tamamlıyorum. altı tane burada trabzan yapıyorum. Baştaki zincirlerim üç zincirlikle beraber yedi trabzan olmuş oluyor. bir, iki, üç derken ikinci zincirimiz söküldü. Bir dakika, hemen burayı tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlar. Modelimin tekrar arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin, pardon üç değil, bir zincir çekip modelimin ön tarafını çeviriyorum. Şu şekilde bir tane zincir çektim, ön tarafını çevirdim. Burada şimdi sık iğne yapıyorum on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sık iğnemi trabzanımın tepesinden batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Burada tekrar bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. iki, iki alarak çıktım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki alarak çıktım. Yine burada altı tane trabzan yapıyorum bu şekilde. Bir kez baş aldım. iki, iki alarak çıktım. Son trabzanımı da yapıyorum. Aynı şekilde altı tane trabzan da buraya yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirip ipimi sabitleyeceğim şimdi hızlıca. Arka tarafını çevirdim. Buradaki yine en baştaki trabzanımızın tepesinden girerek bu yuvamı da buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Bu yaptığımız yuvaya da yine on tane sık iğne yaparak ilerliyorum. dokuz tane yuvamın içine, bir tane de trabzanımın tepesine.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanımı yaptım. Pardon, sık iğnemi yaptım. onuncu sık iğnemi buradaki trabzanın tepesinden girdim. Bu şekilde. Burada üç tane zincir çekiyorum. Baş almadan sekiz zincirlik yuvamın içerisine girdim ve kapattım. Bu şekilde. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekeyim. Hemen ara modele de geçeyim. Daha net gösteririm sizlere. Şöyle üç tığlama mesafesi kadar bir örümcek yapıyorum. Bir kez baş aldım. üç tığlama atlıyorum. dördüncü tığlamamın altından giriyorum. iki, iki alarak çıktım. Burada yine ara trabzanımı yapıyorum. üç tane buradaki kutuma, üç tane de yandaki kutuma trabzanımı yapıyorum. Zincir çekip örümcek yaparak devam ediyorum. Ben şöyle yaptığım kısmı size göstereyim. Alt sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde devam edecek. Hemen ben üst sırasına geçmek istiyorum. Şöyle ilk sık iğnemden girerek örümceğimi buraya sabitledim. Burada iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yandaki sık iğneme giriyorum. iki, iki alarak çıktım. üç zincirimi çektim. Baş almadan bu trabzanımı dolandım. Burada minik bir kirpik oluşturdum. iki tane zincir çekip yandaki sık iğneye giriyorum. Bu şekilde. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneye giriyorum. iki, iki alarak çıktım. üç zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasından dolandım. Kirpiğimi yaptım. iki zincir çektim. Baş almadan yandaki sık iğneye geçtim. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneye girdim.
iki, iki alarak çıktım. üç zincirimi çektim. Buradaki trabzanımın da arasından girdim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim yandaki sık iğneden. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Bir kez baş alıyorum. Yandaki sık iğneye girdim. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Baş almadan bu trabzanın arasından da girdim. Kapattım. iki zincir çektim. Yine baş almadan son sık iğneme giriyorum. Bu şekilde. Burada tekrar şurada yaptığımız ortadaki sık iğnemize giriyorum bir kez. Tekrar hemen yandaki sık iğnelerime devam ediyorum. Bir sık iğne ile daha girdim. Yandaki motifime. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneme girdim. iki, iki alarak çıktım. üç zincirimi çektim. Baş almadan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Yandaki sık iğneme girdim. Kapattım. iki zincir çektim, bir kez baş aldım. Sıra sıra sık iğnelerimizi bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Üçer zincir çekiyorum her defasında tepesinin için. iki zincir çekip yandaki sık iğneye baş almadan giriyorum. Bir kez baş alıyorum, bir kez almıyorum. Şu şekilde. iki zincir çektim, bir kez baş aldım, yandakine girdim. iki, iki alarak çıktım. üç zincirimi çektim, kapattım. iki zincir çektim, yandaki sık iğneye baş almadan girdim. Bu şekilde taç yapraklarımızı oluşturuyoruz. Sık iğnelerimiz bitene kadar dediğim gibi bu bağlı, e, benim verdiğim sayılara bağlı kalırsanız aynı benim yaptığım gibi bir görüntü elde edersiniz arkadaşlar. iki zincir çektim, baş almadan son sık iğneme de girdim. Şu şekilde dört tane burada taç yaprak oluşturuyorum. dört sağda, dört tane de solda taç yaprak oluşturdum. Burada son kez trabzanın tepesindeki sık iğneden giriyorum.
Bir tane zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok geniş olmasın. İki tane ara örümcek yapacağız çünkü. Şöyle üç tane araya trabzan atmıştık. üç trabzan atlayıp üç ile dördün arasındaki trabzanın tepesinden giriyorum. Buraya örümceğimi sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çekip tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Bu örümceğimizi de buradaki ilk sık iğnemizin tepesine sabitliyorum. Baş almadan. Burada da tekrar iki zincir çekip bir kez baş alıp bir yandaki sık iğneye girerek devam ediyorum modelime. Tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa birazcık videomu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bu yaptığım modelimi de yine Instagram sayfama bırakacağım ben. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, bu modelimi ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.